Ben Rize Pazar Balıkçı Köyü Su Ürünleri Kooperatifi Başkanıyım.
Şöyle kenara gelebilir miyim?
Aynı zamanda Balıkçıköyü muhtarıyım. Buyurun.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Önemli bir sorun gündeme getirdin.
Evet.
İçeride yani küçük balıkçılar, daha doğrusu sofraya balık getiren, fakir fukaraya balık getiren balıkçılık gittikçe geri mi gidiyor? Böyle bir sorun sanki gündeme getirdi.
Geri gidiyor. Neden geri gidiyor? Hem balıkta bir azalma var, hem de bu yunus balığının günlük yeme miktarı 50 ile 60 kilo arası veya 30 ile 50 kilo arası. Şimdi bunların çoğalması çok oldu. Şöyle diyeyim, timsahlar bir akarsunun başında bekliyorlar. Bu doğal bir uygulama. Oradan gelen geçen milyonlarca hayvanlardan ne diyorlar?
Nemalanıyorlar, besleniyorlar.
Nemalanıyorlar. Hiçbir eksiklik oluyor mu? Olmuyor. Doğal şartları öyle gerektiriyor. Balık da bir böyle diyorum tabii.
Yunus balığı da böyle mi diyorsun? Peki azaltan ne?
Çünkü milyarlarca azaltan avlanması gerekiyor.
Azaltan ne o zaman?
Yunus balığının avlanması eskiden avlanıyordu. 1980'den sonra avlanması durdu. Bir ikincisi tutucular çoğaldı. Şimdi eskiden ben balıkçılık yapmışım. 1970'ten beri aktif olarak balıkçıyım. Bu arkadaşlarımız eskiden 20 ton, 30 ton avlandığı zaman şimdi 130 ton avlıyorlar. Buraya da bir kota getirilmesi gerekiyor. Hem balığın fiyatı bir gün bakıyorsun 100 lira, hamsinin kilosu şu anda 25 lira. Bu aradaki denge düzelmesi lazım. Ortalama 30-35 lira olsaydı herkes buradan faydalanır.
Bir de kafesler sizi etkiliyor mu diyorsun?
Kafeste bizi evet neden etkiliyor?
Bir de onu diyorsunuz.
Şimdi ben kendi köyümün şeyinden bahsetmek istiyorum, durumundan. Benim o bölgede 180 tane aktif balıkçı var. Bu balıkçı arkadaşlarımız havaalanı oldu. Havaalanından sonra 1300 metre, 450 metre daha yasak bölge, 1700-1800 metreye kadar gidiyor.
Yani dolgu da balıkçılığı etkiledi.
Dolgu, tabii. Neden etkiledi? Oralarda avlanma yapan belirli bir saha. Çayeli Tüneli ile Pazar Kirazlık Mahallesi'ne kadar bir avlanma sahası vardı. 4 kilometre, 4,5 kilometre havaalanı etkiledi. Ondan sonra kalan Balıkçı Köyü ile havaalanının batısı ile Çayeli Tüneli arasında bir bölge kaldı. Orayı da kafes balıkçıları almak istiyor. O arkadaşlara sundum gerekli belgeyi. Şimdi buraya da 63 tane çiftlik kuruluyor. Bu 63 tane çiftlik burada kurulduğu müddetçe kıyı balıkçısında avlanan balıkçılarımız ortadan kalkmış olacak.
Yani sofraya ucuz balık gelmez daha.
Sofraya ucuz balık gelmez. Bir. İkincisi avlanma sahası bitiyor. Biz istiyoruz ki, ben Sayın Valimizden de bunu dile getirdim. 50 kulajdan, biz kulaj olarak tabir ediyoruz. 50 kulajdan açıkta olsun veya 45 kulajdan açıkta olsun.
200 metre, 200 metre.
O balıkçı arkadaşlarımız da, kafes balıkçılığında faydalanan insanlar da faydalansın ama kıyı balıkçısı arkadaşlarımız etkilenmesin. Hem de orası bir geçit sahası. Sıfırla 50 kulaç arasında bütün balıklar, palamudu, tori, lüferi, istarviti, hamsisi hepsi aynı bölgeden geçiyor. 15 ile 50 kulaç arasında. Onun açığında benim Balıkçı köyünün hemen limanın önünde 14 kulajdan sonra 1200 metre direkt dibe inen bir kuyu var. O kuyuda herhangi bir vatandaşımız ağ kuramaz. Bu şartları biz bildiğimiz için biz onları engellemek değil, biraz daha çeki düzen vermelerini arzu ediyoruz. Başka bir düşüncemiz yok.
Havalimanından sonra 4,5-450 metre daha şey mi yasak var?
Yasak, evet, evet.
Bu ne kadar etkiliyor sizi?
Bizi şöyle etkiliyor. Havaalanının hemen o bölgede dalyanlar vardı. Balığın üreme alanları mı diyelim veya orada <clears throat> yaşam alanları vardı. Kuyular oluyor, ufak ufak kuyular.
T'leri mi kastediyorsunuz? Eski T'ler, dalyanlar derken.
Yok, yok, yok. Şimdi dalyanlar daha kıyıda kalıyor.
Tamam.
Onun açın orada bir kuyular vardı. Hava estiği zamanlarda, fırtına olduğu zaman kuyularda aynı liman vazifesini görüyordu.
Tamam.
Orada saklanıyordu.
Balıklar için. Balıklar için.
Balıklar için biz de o bölgede avlandığımızdan dolayı bizi etkiliyor. O bölge yasak bölge. Ha, biraz daha mesela 450 metre olacağına 150 metre olsaydı bize daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.